Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün son derece pratik olmasının yanında oldukça düşük maliyetli, içerisinde tereyağı, margarin, şeker, yumurta, süt ya da yoğurt gibi malzemelerin olmadığı şahane bir kurabiye tarifiyle sizlerle beraberim. Kakaolu kurabiye sevmeyen biri olarak sevgili arkadaşım Yasemin'in elinden tadıp çok beğenince sizlerle de bu güzel tarifi paylaşmak istedim. Beğeneceğinizi umdum. E, bu güzel kurabiye tarifinin yapımına hemen geçiyorum. Kurabiyenin hamurunu yapmak için bir paket kakaolu pudingi kabımın içerisine alıyorum. Kakaolu pudingin üzerine arkadaşımdan e, aldığım tarife göre iki su bardağı unu ve bir su bardağı sıvı yağ ilave edip elimle hamurumu karıştırıp toparlamaya başlıyorum. Belirttiğim gibi sevgili arkadaşlar, e, benim almış olduğum tarifte un miktarı iki su bardağı yazılıydı ama benim hamurum toparlanmadı. Cıvık kaldı. O yüzden e, yarım su bardağı un ekliyorum ve hamurumu toparlıyorum. Undan una değişiklik gösterebilir ya da bardak ölçüsü de çok önemli. Benim kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre ama benim sizlere tavsiyem benim yaptığım gibi ilk etapta iki su bardağı un koyun. Eğer cıvık kalırsa e, un takviyesi yaparak hamurunuzu toparlayın. Hamur toparlandı. Toparlanan hamurumdan şekil vermeye başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde alıp elimle iyice yuvarlaklaştırıp fırın kağıdı sermiş oldum. Fırın tepsime yerleştirmeye başlıyorum. Bu arada sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. İçerisinde vanilya, kabartma tozu da yok. E, bu güzel tarifin sadece üç malzemeli, çok basit, çok pratik ve oldukça ekonomik. Şekil verme işlemim bitti. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece alt üst ayar fırınıma gönderiyorum ve üzerleri çatlayana kadar fırınımda pişirip daha sonra fırınımdan çıkartıyorum. Bu arada on iki dakika gibi bir sürede benim kurabiyelerim pişti. İlk etapta kurabiyelerimiz yumuşak olacak. O yüzden endişelenmeyin pişmedi diye. Kesinlikle pişiyor arkadaşlar. Zira bir beş dakika kadar da fırından çıktıktan sonra pişmeye devam ediyor kurabiyeler. Fırından çıkan kurabiyelerimin üzerine sıcakken bolca pudra şekeri serpiyorum.
Pudra şekerini serptikten sonra tepsinin içerisine bir süre soğutup daha sonra servis tabağıma alıp sizlere göstereceğim. Çok hafif bir tadı var. Kesinlikle çok tatlı bir kurabiye değil arkadaşlar. Ama inanın yani yerken ben bile ne kadar yediğimi sayamadım. Çok güzel bir lezzet. Tavsiye ediyorum. Biraz tepside soğuduktan sonra servis tabağıma aldım. Yanına güzel bir kahve, güzel bir çay. Ee, çok da güzel olur. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve e, videomu, tarifimi beğendiyseniz abone olup e, beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tarifimi e, deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet, şifa olsun. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.